Bu birincisi. Düğün daveti ayrı bir statüsü var bunun. Gitmek lazım. Bir de اَدَّعْوَةُ لِغَيْرِ وَلِيمَةِ الْعُرْسِ عَلَى اخْتِلَافِ اَنْوَاعِهَا. Çeşitli şekillerde olabilir. Düğün davetinin dışındaki davetler. Hangi davet olursa olsun artık. Düğün daveti bir grup, geri kalanlar ayrı bir grup. Cumhur ulema bu hususta icabetin müstehap, sünnet olduğunu söylemişler. Ancak Şafii mezhebinde birkaç böyle görüş var. Bunun da vacip olduğunu söyleyenler varmış Şafii mezhebi içerisinde. Lakin alimlerimiz davete icabet etmek için bir takım şartlar ileriye sürmüşler. Her davete icabet edilmez. Bakalım o şartlar nelermiş, onları konuşalım. Evet. Birincisi, birincisi o gideceğimiz davet yerinde münker bir şeyin olmaması. Günah işlenmeyecek bir yer olması. Demin dediğimiz gibi düğün daveti kadın erkek karışık. Çalgılar, çengiler, çıplaklıklar vesaireler. Böyle bir yere ne yapamayız? Gidemeyiz. Haram işlenecek. Biliyorsun ki oraya gittiğin anda gıybet yapacaklarından yüzde yüz eminsin. Öyle bir yere gidemeyiz. Bugün, bugün yani maalesef ki tabii ahir zamana yaklaşıyoruz. Yani bu memleketteki dini en güzel temsil eden cemaatler arasında bir takım fitneler çıkmış. Bakın bu meseleler hakkında kesinlikle yorum yapmayalım. Filanca cemaatte post kavgası, filanca cemaatte miras kavgası. Sen biliyor musun işin aslını faslını? Bilmiyorsun, dışarıdan seyircisin. Senin bunu konuşmanın sana bir faydası var mı? Yok. Ne konuşuyorsun? Allah'ın dostuna bir laf söylersin, kalbini incitirsin, çarpılır gidersin. Helak olur gidersin. Çünkü Allah'ımızın bu hususta açık net beyanı var. Men âdâ li veliyen fekad âzentuhu bil harb. Kim benim bir dostuma ileri geri konuşursa, dedim ki dedikisini yaparsa, dedikodusunu yaparsa, arkasından konuşur ona düşmanlık ederse, ben ona savaş açarım diyor. Allah'ımızın savaş açtığı iki grup. Birisi Allah'ın dostlarına düşmanlık etmek. Arkalarından atıp tutmak. İki, faiz. Ayetle sabit.
Faizden vazgeçmezseniz bilin ki Allah ve Resulüne savaş açtınız. Allahu Teala iki meseleyi kendine savaş açılmış ilan ediyor. Ya da savaş açıyor iki şey yapana. Dostuna konuşana, faize bile bile devam edene. O yüzden bu Müslümanlar arasındaki bir takım fitneler konuşmayacağız. Olduğumuz mecliste konuşulursa susturacağız. Konuşulmasına izin vermeyeceğiz. Ama Allah dostu mu değil mi? Biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman konuşma kardeşim. Gıybetini yapacak bir şey var mı? O yüzden gayretullah'a dokunur. Bir anda kendini buradayken burada bulursun. Buradan bu tarafa kaydığın zaman buraya dönüşünde imkansız derecesinde zor olur. Hidayetten sonra sapıtanın kurtuluşu çok zordur. Bakın şeytana. Buradan bir geçti buraya, dönemedi. Buradan kayan helak olur. O yüzden biz daha dikkatli olacağız. Dışarıdaki adam ne yapıyorsa yapsın. Biz dilimize sahip olacağız. Müslümanların durumuna seviniyorsan zaten bu durumlara sevinerek anlatıyorsan, konuşuyorsan zaten münafıksın sen ya. Müslümanların cemaatlerinin karışmasından bir sevinç geliyorsa kalbine, ha bak onlar da karıştı. Ya ne oldu şimdi sizin do- Allah dostlarına? Münafık mısın sen? Neye seviniyorsun? Neuzubillah. Dikkat edeceğiz kendimize. Bakın, insanın kendini düzeltmesi için koca bir ömür anca yeter diyor Hazret. Bir ömür kendini düzeltmek için çalışıyorsun. Bozulmak için bir an yeter. Yıllarca gelir gidersin buraya. Hizmetin merkezinde olursun. Yüzlerce adam getirirsin. Maddi destek, her şeyi yaparsın. Bir anda ayağın kayar. Bir anda, bir anda. Tek sözün, tek hareketin gayretullah'a dokunur. Ayağın buradan hemen kayıverir. Bu yolların kimseye ihtiyacı yok. Bu dinin kimseye ihtiyacı yok. O yüzden biz daha çok korkacağız. Ben olmazsam diyorlar ya, kabristanlar ben olmazsam diyenlerle dolu. Kimler geldi, kimler geçti. O yüzden hiçbirimiz bulunmaz Hint kumaşı değiliz. Bu yollara öyle bir sarılacağız ki ve çok korkacağız, çok dua edeceğiz. Ya Rabbi ne olur bu yollarda sabit eyle bizi. Kaymaktan caymaktan muhafaza eyle bizi. Çok dua edeceğiz. Korkacağız. Dediğim gibi büyüklerin arkasından da konuşmayacağız. Büyüktür değildir. Allah bilir. Ben bilmiyorum ki. Terazi yok bende. O zaman karışmıyorum kardeşim. Kendime bakayım ben. Kendimizle uğraşacağız.